Siirt'te 2007'den bu yana kubota marka traktörlerin bayiliğini yapan Çekin Ticaret müşteri portföyünü giderek çoğaltıyor. Aynı zamanda yedek parça hizmeti de veren firma müşterilerine en iyi hizmeti sunuyor.
Şimdi de Siirt'te Çekin Ticaret'in konuğuyuz. Yanımızda Şükrü Bey var. Efendim, sohbetimize firmanızı tanıyarak başlayalım.
Çekin ticaret 2007'den beri ben bu işe girdim. Yani firma olarak açtım. Çaba üzerinde açtım iş yerimizi. Yaklaşık 2 yıldır kubota bayisi aldım. Kubota olarak şu anda genel olarak Siirt'te en çok tercih edilen kubota olarak.
Şükrü Bey, satışını gerçekleştirdiğiniz kubota traktörlerden bahseder misiniz?
Kubota'mız Japon harikasıdır. Kubota dünya en güçlü markasıdır. Kubota traktörlerimiz yaklaşık 150 yıldır aşkına Japon kalite teknoloji dünyanın her köşesinde taşımaktadır. Türk çiftçisinde 2008'den bugüne kadar şu an Türk yani topraklarından Kubota'mız mevcut. Meselelerimiz var. L41'imiz var. 70'e 40'ımız var. 85'e 40 var. 95-40 meseleslerimiz var. 108 beygirimiz şu anda mevcut. Bir de geçen aylarda 130 beygirimize kadar çıktı şu anda Türkiye'de. Yani vites sayısı olarak 32 ileri, 32 geri olarak. Otomatik vites. Derece basmadan geri geri ileri sahiptir Kubota'mız. 130 beygir. Şu anda Türkiye'de. Vites sayısı 30 ileri, 30 geri. Tek sadece de ve Kubota'da var mevcut yani. Dar dönüş manevrası 90 derecemiz manevra yapabiliyor.
Şükrü Bey, neden kubota traktörleri?
Yakıttan dolayı ikinci Kubota'mız dünya lideri diyebilirim yani. Sağlamlık konuda. Bizim 4 teker freni olarak sahip. Çamurda, karda, buzda 4 freni olduğu için çok güzel makine diyebilirim yani. Çiftçiler çok beğenmişler. Ben de Siirt'te ayda 6-7 tane satıyorum. Yani satış kubota alan bir daha satmıyor. İkinci el piyasada yok. Çiftçi aldığı zaman bir de satmak istemiyor. O kadar makine sağlam bir makinemiz kubota olarak. Motorumuz güçlü makine.
Peki Şükrü Bey, servisiniz var mıdır?
Batman'da veya Bitlis'te, Şırnak'ta bir arıza verdi makinemiz. Orada servisimiz o anda müsait değil. Direkt kubota olarak en yakın bölgeyi Siirt'e göndeririz. Direkt servis, orada bir makinemiz var. Makineye yatırmazlar. Kubotamız olarak. Yani bu fabrikanın genel olarak. Sadece de ben de Türkiye genel olarak. En yakın servis nerede? Hemen oraya yönlendiriyor.
Şükrü Bey, sohbetimizin sonuna gelirken son olarak neler söylemek istersiniz?
Kubotamızı herkese tavsiye edebilirim yani. Denemeyen denesinler kubotamızı. Farkı fark yani görsünler. O zaman kubota olarak daha bilecekler yani. Kalite ve sağlam makine.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.